Ziyaretimiz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrardan işte burası küçük mezarlarmış. Bir şey hoşuma çok gidiyor. Adamlar tertemiz. Ve sırayla dikiyorlar, gömüyorlar. Gömüyorlar, yakıyorlar. Ne bileyim işte. Ne derseniz artık. En çok hoşuma giden de temizlik. Müslüman mezarlığı da öyle tertemiz. Belki biz Türkler de oraları görürsek belki biraz daha şey yapabiliriz. Ne bileyim yani iyi şeylerini alabiliriz. iki bin on, iki bin üç, on iki. İşte böyle. Adamlar böyle sırayla yapmış. Sırayla. Ölenleri böyle sırayla gömüyor. Boş yer yok. Adam makas bile koymuş buraya. Evet, yakılan yere gelmek üzereyiz. Burası normal mezarları. Küçük mezarlar bunlar. Birazdan yakılanları göreceksiniz. Külleri.
Sonra da Müslüman mezarlığına geçeceğiz. Bunlar Hristiyanların olduğu bölüm. İşte parası olan böyle aile mezarı gibi alıyorlar. Şu ilgincime merakıma gitti. Büyük bir yer almış. doksan dört. Evet arkadaşlar. Geldiğimiz bölüm yakılmış. Bunları tüm yakmışlar, yakılmış. Küller. Giriş yeri ora mı, bura mı? Tam çözemedim ama. Evet, bunlar yakılmış olan mezarlar, külleri. Bunları böyle. Küller var ya, istiyorsanız alabilirsiniz, gelip alabilirsiniz. Göreceksin külünü. Bunlar külleri. Farkı göstereceğiz. Bir normal mezarla bunu göstereceğiz. Evet arkadaşlar. Normal mezar. Bu tarafta külleri yakılmış. Kutuların içindeler. Evet, bunlar kutuların içindeki yanmışlar. Külleri, tozları. Bunlar biraz daha ucuz oluyormuş. Öyle diyor kadın. Evet, bunlar şuradaki yerdekiler tüm küller yanmışlar. Arkadaşlar, Müslüman mezarlığına geldik. Sol tarafımız Müslüman. Orada uğraşıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Bu yayını kapatıp Müslüman mezar olarak devam edeceğiz biraz sonra. Evet. Yakılmış küller olan mezarlar.
Arkadaşlar işte burası da Hristiyanların yakılmış olan mezar. Bundan sonraki bölümümüz bir dakika sonra Müslüman kabristanı, Müslüman mezarlığını çekeceğiz. Hadi Müslüman bölümünde görüşmek üzere. Bölüm üçte. Görüşürüz. Bir dakika sonra yayındayız.